Rutus Alter yetmiş bir cihazımızın bugün arazide testini yapacağız. yirmi santimlik bir çukurumuz var. Daha önce kaya testi yapmıştım. Çok ince ebatta bir paramız var. Arkadaşlar bu arada şunu da belirteyim. Rutus Alter yetmiş bir cihazımız yumuşak zemini seven bir cihaz değildir. Üstünü kapatalım. Ha, taştık öyle toprakla falan da kapatmıyorum yani. Zaten arazinin konumu olarak İzmir'i bilen arkadaşlar bilir. İzmir çok mineralli bir toprak yapısına sahip. Ki Türkiye'nin en çok mineralli toprağı İzmir'dir diyebilirim. Net bir algılama. Net bir algılama. Yaklaşık şu an otuz santim civarında bir yüksekliği var. Arkadaşlar zayıf bir algılama var. Ee, şöyle diyeyim. Profesyonel olanlar zaten bu sesi açarlar. Ama yeni başlayacak olan arkadaşlar bu sesi açmaz.